ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Armada Gıda'ya bakacağız. Sümer Varlık, Çağdaş Cam ve Gündoğdu Gıda hakkında dedikodu yapacağız ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul yüz on üç puanlık bir geri çekilme yaptı. dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle grafiğimize baktığımızda şuradaki hareketin benzerini taklit edebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Yukarı yönlü hareket aldı ve çok benzer bir performans gösterdi diyebiliriz. Yarınki tepkimiz yine on bin seksen sekiz hedef noktamızda tepki almaya çalışacağız arkadaşlar. on bin seksen sekiz hedef noktamız olacak. Aşağıda dokuz bin sekiz yüz elli destek noktası var. Ee, buraya da sarkma yapabilir fakat öncelikli hedefimiz on bin seksen sekize doğru tepki. Yani şuradaki hareketin benzeri artık yeterince bir benzer hareketlilik var bence. En azından şuradaki dip noktasını görüyorsunuz. dokuz bin dokuz yüz yirmi. Oraya kadar bir miktar daha sarkma yapıp ondan sonra yukarı tepki bulması beklenir arkadaşlar. Başkan Erdoğan açıklamalarında ne konuşmuştu? Faiz indirim sürecine devam edeceğiz demişti ki muhtemelen arkadaşlar Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketliliğini devam ettirecektir. Buna da bir kar realizasyonu düzeltme hareketi diyebiliriz canlarım. Evet, şöyle hemen kağıtlarımıza geçelim. Armada Gıda yüzde üç nokta altmış beş oranında bir geri çekilme yaptı. E, Sümer Varlık yüzde üç nokta on yukarı tepki aldı. Şimdi dünkü videoyu hatırlayanlar varsa arkadaşlar Armada Gıda için ne konuşmuştuk? Arkadaşlar kırk liranın hemen bir tık üstündeyken satıyorum ben. Çünkü bu kağıt aşağı gidecek gibi görülüyor demiştim. Sattığım parayla da Sümer Varlık aldım. Bu da yukarı gider diye düşünüyorum demiştim. Ee, onu sattık. yüzde üç nokta altmış beş aşağı gitti ben sattıktan sonra ve Sümer Varlığı aldık ve aldıktan sonra yüzde üç nokta on yukarı gitti. Yani arkadaşlar dünkü konuştuğumuz ne konuşmuşsak tıkır tıkır işledi diyebiliriz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle grafimize bakalım. otuz sekiz lira elli iki kuruşla kapanışa gittik. E, Armada Gıda'da arkadaşlar. Burada yukarıda tutan e, ne diye düşünüyordum ben? Kap haberi paylaşmıştı. Armada Gıda iki tane ortaklardan iki tanesi lot satın aldığı, pay satın aldığını duyurmuştu arkadaşlar. Buna rağmen aşağıda kırk liranın orada yatay bir hareketlilik aldı arkadaşlar. Bu adamlar sanki kağıdı halka arz fiyatını orada tutma çabası gösteriyorlar. Bu adamlar alış yapmış, alışı da bitirmiş. Muhtemelen bu adamların alışı e, devam etmez ise bu kağıt aşağı doğru kendisini salabilir arkadaşlar. Ortaklar yukarıda tutuyor gibi görülüyor demiştik ki ortaklar alış yaptığını duyurdu. Tamamladığını duyurduktan sonra kağıt aşağı doğru e, saldı kendini. Yani kırk liraya tutunamadı arkadaşlar. E, şimdilik otuz sekiz lira elli iki kuruşa kadar indik. Buradan e, Kağıdımız çok yeni olduğu üzere arkadaşlar nereden tekrar yeniden yukarı sürecek içindeki kumarcı hiç belli olmaz. O yüzden arkadaşlar şöyle baktığımızda şuraya bir tane çizgi atabiliriz. Şuradaki en dip noktası, yani dip yaptığı nokta bizim e, destek arayacağımız nokta olacak arkadaşlar. Destek noktamız aşağıdaki dip noktamız, yani otuz sekiz lira on sekiz kuruş olarak görülüyor arkadaşlar. Buraya bir tane etiket koyalım. Eğer yarın aşağı satışını sürdürürse arkadaşlar otuz sekiz on sekizden destek bulup tekrar yeniden yukarı tepki bulma çabası göstereceğiz canlarım ciğerlerim. Şimdi diğer kağıdımız e, Sümer Varlık yüzde üç nokta on oranında bir yükseliş performansı yaptı. yirmi altı lira elli sekiz kuruşla kapanışa gitti Sümer Varlık'ta. Bugün aslında çok yukarıları hedef etmişti. Şuradaki iğneyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ta yirmi yedi otuza kadar çıkmıştı. Tekrar yeniden satış geldi aynı saat içerisinde ve yirmi altı elli sekizde kapatmasına rağmen yüzde üç nokta onluk bir yukarıda performans gösterip kapattı. Ne konuşmuştuk videomuzda, dünkü videomuzda? Hemen şurada bir tane boşluğumuz vardı arkadaşlar. Bu boşluğu almak için yirmi beş altmış ikiye kadar sarkabiliriz demiştik şurada aşağı doğru giderken. Ee, ve bu boşluğu almaya iner ise ben bu kağıdı satmıştım. Tekrar o boşluğun oradan geri alırım arkadaşlar demiştim ki ben geri aldığımı zaten sizlere söyledim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda kağıdımız gerçekten e, iyi performans gösterdi. Beklenildiği üzere performans gösterdi yani. Aşağı doğru geldi arkadaşlar. yirmi beş altmış ikinin orayı test ettik. İki tane barla görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan tekrar destek bulup yukarı yönlü hareketliliğini almayı başardı Sümer Varlık. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar yirmi sekiz lira yirmi kuruş yukarıda hedef noktamız. Oraya doğru tepki bulma mücadelesi göstereceğiz. En azından en azından aşağıda boşluk diye bir şey kalmadı. Kafamızda bir boşluk diye soru işareti kalmadı. Yani boşluğunu aldı. Bundan sonraki süreçte bu kağıdımızda herhangi bir boşluk hareketi falan yok. Buna nazaran da yukarı hareket alması beklenir arkadaşlar. yirmi sekiz lira yirmi kuruş hedef noktamız olacak Sümer Varlık'ta. Oraya doğru tepki bulma mücadelesi göstereceğiz yarın arkadaşlar. Diğer kağıdımız Çağdaş Cam. Bu arada Sümer Varlık'a ben e, geçiş yaptım. Sümer Varlık'ın da geçmişteki üç senelik performansı gerçekten e, karlılığını ikiye katlıyor. Toplam varlıklarını katlayarak geliyor. Şirketin performansı da çok iyi arkadaşlar. E, şeyden daha fazla beğendiğimi söylemiştim. Armada Gıda'dan daha çok beğendiğimi söylemiştim zaten. Bu yüzden e, Armada Gıda'yı kırk liranın üzerinde hemen sattım. Sümer Varlık aldık. O da bugün e, yukarı yönlü hareket e, yaptı. Güzel bir e, karlılığa geçtik yani. Şimdi <clears throat> Diğer kağıdımız Çağdaş Cam. yüzde bir nokta kırk sekiz oranda bir geri çekilme yaptı. Bakın ne anlatıyorsak hangi kağıtta tıkır tıkır işledi diyebiliriz arkadaşlar. otuz bir lira doksan altı kuruşla kapanışa gitti. Çağdaş Cam'da da arkadaşlar otuz bir lirada destek noktamız vardı. Buraya doğru sarkabilir arkadaşlar. Eğer aşağı yönlü hareketlilik bulursa otuz bir liradan destek bulmaya çalışacağız. Şu dip noktasını görüyorsunuz. Burası bizim destek noktamız arkadaşlar Çağdaş Cam'da. Buraya kadar hareket alabilir demiştik. Eğer otuz bir liraya aşağı kırarsa arkadaşlar o zaman boşluk almak için aşağı yönlü hareket alabilir. yirmi yedi lira seviyesine inerse ben iki kademe daha buradan almak istiyorum demiştim. Hala sabırla bekliyorum arkadaşlar. Hala sabırla bekliyorum arkadaşlar. Elimdeki lotumu satmış değilim. Hala elimde duruyor arkadaşlar. Lotum, mevcut lotum seksen lotum elimde duruyor. Sadece yirmi yedi liraya inerse, sarkarsa iki kademe daha almak istiyorum. Ben bu kağıttan beğeniyorum demiştim. Şimdi şu otuz bir lira sıfır iki kuruş otuz bir lira destek noktamız arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketini sürdürür ise otuz bir liradan destek bulup yukarı tepki alma çabası göstereceğiz. otuz bir lirayı aşağı kırarsa boşluk almaya gidiyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bakalım yarın otuz bir lirayı gözetleyeceğiz. Burayı test edecek mi? E, test ederse tekrar yeniden yukarı tepki bulabilecek mi? Bunu gözetleyeceğiz arkadaşlar. Eğer otuz bir lirayı aşağı kırarsa da yirmi yediye kadar sarkabiliriz arkadaşlar. Herkes ona göre ayağını denk alsın. Hesabını yapsın yani, öyle söyleyeyim. otuz bir lirayı gözetleyeceğiz yarın arkadaşlarım Çağdaş Cam'da. Diğer kağıdımız Gündoğdu Gıda yüzde iki nokta on iki oranında bir yükseliş performansı yaptı. elli beş lira otuz kuruşla kapanışa gitti. Gerçekten çok iyi performans gösterdi. Gündoğdu Gıda'da ne yapmıştık? Şöyle bir çanak, şurada da bir kulpa benzer bir hareketlilik var. Küçük de olsa küçük görülüyor ama e, kulp der misiniz demez misiniz size bırakıyorum yorumu demiştim arkadaşlar. Buna nazaran yukarı tepki bulması bekleniyordu ve yükselen trend çizgisinin hem elli dört yetmişi yukarı yeniden kırdık hem yükselen trendin yeniden üstüne çıkmayı başardı arkadaşlar. Gündoğdu Gıda gerçekten son gelen halka arzların içerisinde en iyi performans gösteren kağıtlardan biri diyebiliriz. Buradaki çanak kulp hareketinin benzerini bir aşağıda daha aynısını yaşamıştık arkadaşlar. Yükselen trend çizgisinin altına sarkmasıyla birlikte çanak kulp yapıp daha da güçlü yukarı tepki aldık, e, yükselme yapmıştık. Ve aynı hareketi yine arkadaşlar yükselen trend çizgisinin altında bakın çanak kulp aynı hareketin küçüğü. Aynı hareketin küçüğünü burada yaşadık diyebiliriz arkadaşlar. Ve yeniden yükselen trend çizgisinin üzerine çıkmayı başardı Çağdaş Cam. Şurada görüyorsunuz dip noktasından itibaren yükselen bir trendimiz vardı. Yükselen trend süresince iki kez de aşağı doğru e, yükselen trendi aşağı kırdığında e, çanak kulp yapıp tekrar yeniden yoluna devam etmişti. Burada yükselen trendi bir kez daha aşağı kırdı. Aynı şekilde çanak kulp yapıp arkadaşlar tekrar yeniden yukarı tepki bulmayı başardı Gündoğdu Gıda. Dediğim gibi son gelen halka arzların içerisinde en beğendiğim kağıtlardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. Gıda sektöründe olması da hoşuma gidiyordu açıkçası ki kriz dönemlerinde Kriz dönemlerinden en iyi faydalanan şirketler gıda sektörleri oluyordu. Buna nazaran arkadaşlar iyi tepki bulduk. Yarın yarın şuradaki kıramadığımız, bir türlü yukarısına atamadığımız elli altı kırkı test etme çabası göstereceğiz arkadaşlar. elli altı kırk mı elli altı otuz mu? Bir dakika, bu çizgiyi bir düzeltelim arkadaşlar. Burada bir çizgide yamukluk var galiba. Evet, elli altı lira otuz kuruş. Tamam. elli altı lira otuz kuruş arkadaşlar. Burayı yukarı atmaya çalışacağız yarın. Görüyorsunuz bugün yine oraya kadar uzanıp tekrar yeniden geri çekilme yapmış. Ki defalarca kez burayı test etmiştik arkadaşlar. Bir türlü üstüne çıkıp buradan uzaklaşamadık yani öyle söyleyeyim. elli altı lira otuz kuruş arkadaşlar. Yarınki hedef noktamız bura olacak. Şimdi bu kağıdımızda dediğim gibi şurada bir çanak ve kulp hareketi oluşturduğu üzere tekrar tepki bulması olası bir ihtimal. Yani yarın elli altı otuzu yukarı atabilir gibi görülüyor arkadaşlar. Çanak kulp hareketini oluşturduğu üzere. Yarınki hedef noktamız elli altı lira otuz kuruş olacak. Gündoğdu gıdada canlarım ciğerlerim. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir arkadaşlar. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.